Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle her alanda kullanabileceğiniz çok güzel bir battaniye, süveter, kazak, ne olursa hepsinden de olur. Hatta kazakların etek ucuna yapabilirsiniz. Üst kısmını farklı yapabilirsiniz. Battaniye hele şahane olur. Her sırasını farklı renkte yapıp çok güzel battaniyeler elde edebilirsiniz. Ben gerçekten çok beğendim. Hemen sizlerle de paylaşayım istedim. Hem de çok kolay, çok cici bir model bu arkadaşlar. Bu ipim Kartopu'nun ipi. Ee, anti-peeling bir ip. Ee, fazla yapmışım. Şurada çok geldi. Buradan bıraktım hemen. <laughs> Geri dönmüştüm. Onun fazlalığı. Siz dilediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Benim için bu uzunluk size anlatmam açısından kafi. Hemen şöyle. Bu da patiklik bir yün. Her iple olabilir arkadaşlar. İlla bir ip mecburiyeti yok. Ne örecekseniz ona uygun bir iple yapabilirsiniz. Şimdi şöyle zincirimi çektikten sonra tığımın içinden çıktığı zincire değil bir önüne batıp bir sık iğne yapıyorum. Bu sırayı sık iğne ile başa kadar geliyorum arkadaşlar. Bu sıram sadece sık iğneden oluşmakta. Bir de patiklik iple deneyelim bakalım nasıl olacak. İşte bu patiklik ip. Yakınlaştıracağım iyice. Evet. Daha net algılayın. Bildiğimiz sık iğne. Tığımı kalın kullandım. dört numara bir tığ kullandım. Bu ip üç, üç buçuk tığ önermiş. Ama ben e, dört kullandım ki bu tarz modellerde özellikle yün işinde tığ ne kadar kalın olursa model o kadar hoş düşer ve de sıkı olmaz arkadaşlar eliniz. Şöyle birkaç tane daha yapıp bırakacağım. Evet. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çektim şurada. Hemen çevirdim arka bölümünü. Tepeye şöyle aldım. Şöyle dip kısmına battım. İkisini çıkardım. Diğer ikisi tığımda. Tekrar tepeye bir ilmek aldım. Hemen onun önündeki ilmeğe battım. İkisini çıkardım. Geri kalan tığımda. Tekrar üçüncüye de aynı şekilde. Bakın şu şekilde Oluşacak. Tığımda dört tane ilmek var. Şöyle üçünü bir çıkardım. Şu ikisini bir çıkardım. Ve şöyle bir üçgen tepecik elde etmiş oldum. Şimdi ipimi şöyle uzattım. Tepeye bir kez aldım. Hemen şu araya bir, tepeye tekrar aldım. iki, tepeye tekrar aldım. üç, tekrar aldım. dört. Ben beş kez doldurdum. Siz dilediğiniz ölçüde doldurabilirsiniz. Hepsini tek seferde tığımdan çıkardım arkadaşlar. Tepeye bir kez aldım. Hemen bakın son yaptığım üçgenin aynı aynı yerine dip kısmına batarak şöyle tığımda tutuyorum. bir, iki, üç. Üçünü bir tığdan çıkardım. Daha sonra diğerini çıkardım. İpimi uzattım. Şöyle şu aradan giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tek seferde hepsini tığımdan çıkarıyorum arkadaşlar. iki, şu üç, bir, iki, üç, dört, beş. Tek seferde çıkardım. Bu şekilde sıra başına kadar ilerliyoruz. Bakın. Ben biraz daha ilerleyeyim, sonra geri döneceğim. Evet, bakın fıstığımı da yaptıktan sonra arkadaşlar, fıstığı yaptıktan sonra üçgeni yaptım, fıstığı yaptım. Şöyle tığıma iki kere sarıyorum. Şuna değil bir önüne batacağım. Şöyle iki, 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 üç seferde çıkardım. Bir zincir çektim ve çevirdim arka kısmına. Hemen bakın birinci yerden girip sık iğne yapıyorum. Zaten sık iğne yapacağımız yerler belli. İlmek tepeleri belli arkadaşlar. Bakın hepsinin tepesine batıp sık iğne yapıyoruz.
Şöyle hepsinin tepesine batıp sık iğne yapıp başa kadar geliyoruz. Bakın şuraya da yaptıktan sonra bir tane de şuranın içerisine yapacağım. Şunun içerisine bir tane de buraya. Şimdi bir zincir çektim. bir, iki, üç tane daha çektim. Toplamda dört zincirim oldu. Hemen dip kısmından girdim. bir, iki, üç. Şöyle önce üçünü sonra ikisini çıkardım. İlk başta yaptığımın aynısını yaparak iki, üç, dört. En kötüsü de bu. Hepsi birden çıkıyor. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi yine hemen dip kısmına indim. Dediğim gibi ilk başta ne yaptıysam aynısını uyguluyorum. Üçünü bir çıkarıyoruz. İkisini bir çıkarıyoruz tığdan ve yine fıstık yapmaya devam ediyoruz. iki, üç, dört, beş. Tek seferde çıkardım. Model bu kadar aslında arkadaşlar. Bakın üstüne de sık iğne gidiyoruz zaten. Bir üst sıraya. Şunu da daha iyi algılayacağınızı düşünüyorum. Hemen bakın. Gerçekten inci gibi çok güzel duran bir model. Her iki tarafı bile kullanılabilir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.